Merhaba arkadaşlar, Keşif Ekranı YouTube sayfasına hoş geldiniz. Büyük Güçler belgesel serimizde Avrupa Birliği'nin tarihsel sürecine birlikte bakalım. Ortak siyasi ve ekonomik bir bütünleşme sağlayan bu topluluğun tarihine baktığımız zaman birliğin ortaya çıkmasının temelinde ekonomi yatıyor. Bu temeli atan ülkeler başta Fransa ve Batı Almanya olmak üzere Belçika, Lüksemburg, İtalya ve Hollanda'dır. Avrupa Birliği'nin başkenti ise Brüksel'dir. Avrupa Birliği şu anda 28 üye devletten oluşuyor. Avrupa Birliği'nin oluşum süreci Marshall Yardımı adı altında Avrupa'ya akan ABD'nin sermayesinin kendilerini giderek ABD'ye bağımlı kılacağını gören Batı Avrupa ülkelerinin yeni bir sermaye piyasası oluşturmak istemeleriyle başladı. Kurucu ülkelerin bir araya gelmesiyle Avrupa Ortak Pazarı oluşturulması planlandı. Avrupa Topluluğu'nun kuruluşundaki temel ekonomik neden budur. Diğer bir nedense Avrupa'daki bir daha savaşların ortaya çıkmasını engellemek. Avrupa yüzyıllarca sık sık yaşanan kanlı savaşlara sahne oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıntılarından sonra Avrupa'da kalıcı bir barış oluşturma çabaları hız kazandı. 1870-1945 yılları arasında Fransa ve Almanya 3 kez savaştılar. Bu savaşlarda birçok insan yaşamını kaybetti. Bu felaketler üzerine bazı Avrupalı lider ve düşünürleri barışın sürdürülebilmesinin tek yolunun ülkelerin ekonomik ve siyasi yönlerden birleşmesi olduğu fikrine vardılar. Avrupa'da başlayan birleşme hareketleri 1951 yılında Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nun kurulmasıyla resmi bir nitelik kazandı. Ekonomik ve ticari özellik taşıyan bu topluluk zaman içerisinde sosyal, ekonomik ve siyasi bir tarzda değişim göstererek 1958 yılında imzalanan Roma Antlaşması'yla Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu oluşturmuştur. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun temel amacı malların, iş gücünün, hizmetlerin ve sermayenin serbest dolaştığı bir ortak pazarın kurulması ve siyasi bütünlüğe gidilmesi. Kısacası birlikte daha güçlü bir ekonomiye sahip olmak, refah seviyesini en üst seviyelere taşımak. Avrupa Ekonomik Topluluğu gibi Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu da 1 Ocak 1958 tarihinde yürürlüğe giren Roma Antlaşması ile kuruldu. Topluluğun amacı nükleer enerjinin barışçıl amaçlarla ve güvenli biçimde kullanılmasını sağlamak amacıyla üye devletlerin araştırma programlarını koordine etmek olarak belirlendi.
1965 yılında imzalanan Füzyon Antlaşması, Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu, Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu için tek bir konsey ve tek bir komisyon oluşturularak bu topluluklar Avrupa Toplulukları adı altında anılmaya başlandı. 6 üyenin başarısı Birleşik Krallık, Danimarka ve İrlanda'yı topluluk üyeliğine başvurmaya yöneltti. Fransa'nın 1963'te ve 1967'de İngiltere'nin üyeliğine karşı iki kez veto yetkisini kullandığı çetin bir pazarlık dönemine takiben bu üç ülke 1973'te üye oldular. Üye devletler bağlarını güçlendirme kararlılığıyla yeni bir antlaşmanın müzakerelerine başladılar. Avrupa Birliği Antlaşması 1 Kasım 1993 tarihinde yürürlüğe girdi. Bu antlaşmayla 1999'a kadar parasal birliğin tamamlanmasına, Avrupa vatandaşlığının oluşturulmasına, ortak güvenlik, adalet ve işbirliği politikalarının meydana getirilmesine karar verildi. Avrupa Ortak Para Birimi olarak Avro 1 Ocak 2002 tarihinde tedavüle girerek üye devletler tarafından kullanılmaya başlandı. 2008 yılında ortaya çıkarak tüm dünyayı sarsan küresel krizden önemli derecede etkilenen Avrupa Birliği ülkeleri, kamu açığının yükselmesi, rekabet gücünün azalması, işsizliğin artması ve düşük ekonomik büyüme gibi ekonomik sorunlarla karşı karşıya kaldılar. Krizin olumsuz etkileri Avrupa Birliği'nde de ciddi boyutlarda hissedildi. Avrupa Birliği ekonomisi tarihin en büyük daralmasını yaşadı. Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'nden ayrılma kararı ise Avrupa Birliği açısından önemli bir sınama teşkil etti. AB tarihinde ilk defa bir üye devlet ayrılma yolunda bir adım attı. Türkiye'nin Avrupa'ya ilk adımı ise Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun 1958 yılında kurulmasından kısa bir süre sonra oldu. Türkiye 31 Temmuz 1959'da topluluğa ortaklık başvurusunda bulunmuştur. Avrupa Ekonomik Topluluğu Bakanlar Konseyi Türkiye'nin yapmış olduğu başvuruyu kabul ederek üyelik koşulları gerçekleşinceye kadar geçerli olacak bir ortaklık anlaşması imzalanmasını önermiştir. Ankara Antlaşması, Türkiye'nin Avrupa Ekonomik Topluluğu için hazırlık dönemi, geçiş dönemi ve nihai dönem olmak üzere 3 devre öngörülmüştür. İlk dönem anlaşmanın yürürlüğe girdiği 1 Aralık 1964 tarihi itibariyle başlamıştır. 13 Kasım 1970 tarihinde imzalanan Katma Protokol ile birlikte Ankara Antlaşması'nda öngörülen hazırlık dönemi sona ermiş ve geçiş dönemine ilişkin koşullar belirlenmiştir. Bu dönemde taraflar arasında sanayi ürünleri, tarım ürünleri ve kişilerin serbest dolaşımının sağlanması öngörülmüştür.
Türkiye 14 Nisan 1987 tarihinde Ankara Antlaşması'nda öngörülen dönemlerin tamamlanmasını beklemeden üyelik başvurusunda bulunmuştur. Komisyon bu başvuru ile birlikte görüşünü 18 Aralık 1989'da açıklamış ve kendi iç bütünleşmesini tamamlamadan topluluğun yeni bir üyeyi kabul edemeyeceğini belirtmiştir. Türkiye ile AB arasındaki Gümrük Birliği 1 Ocak 1996 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Böylece Türkiye-AB ortaklık ilişkisinin son dönemine geçilmiştir. Türkiye-AB ilişkilerinin dönüm noktası 10-11 Aralık 1999 tarihlerinde Helsinki'de yapılan Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'dir. Helsinki Zirvesi'nde Türkiye'nin adaylığı resmen onaylanmış ve diğer aday ülkelerle eşit konumda olacağı açık ve kesin bir dille ifade edilmiştir. Son dönemde Covid-19 salgını, iklim değişikliği ve Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye-AB ilişkilerinin seyrini etkileyen başlıca gelişmeler olmuştur. Küresel çoklu krizlerin yarattığı yeni gerçeklik, ülkemizin AB üyeliğinin bölgesel, küresel ve istikrar açısından taşıdığı kritik önemi de gözler önüne sermiştir. Ülkemizin izlediği yapıcı politika sayesinde Avrupa Birliği ilişkimizde Doğu Akdeniz kaynaklı gerginlikler azalmıştır. Öte yandan Rusya-Ukrayna savaşı ülkemizin üyeliğinin Avrupa Birliği'nin geleceği açısından önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Türkiye'nin oynadığı arabuluculuk rolü, tahıl mutabakatı ve esir takası anlaşması gibi kritik hususlarda somut sonuçlar alınmasını sağlayan müdahaleleri hem uluslararası toplumun takdirini kazanmış hem bölgesel ve küresel sınırlardaki kritik rolünü teyit etmiştir. Türkiye'nin oynadığı arabuluculuk rolü, tahıl mutabakatı ve esir takası anlaşması gibi kritik hususlarda somut sonuçlar alınmasını sağlayan müdahaleleri hem uluslararası toplumun takdirini kazanmış hem bölgesel ve küresel sınırlarındaki kritik rolünü teyit etmiştir. Türkiye-AB ilişkilerinde özellikle son dönemde yaşanan gelişmeler mevcut ilişkilerin ilerlemesi için önemli bir fırsat penceresi sunduğunu göstermektedir. Büyük Güçler belgesel serimizde Avrupa Birliği'ni inceledik. İzlemek için Keşif Ekranı YouTube sayfasını ziyaret edebilirsiniz.